Söz taleplerini karşılayacağım. İlk söz talebi Yeni Yol Partisi grubu adına Grup Başkan Vekili Selçuk Özdağ'a aittir.
Bir kelimeyi atladım.
Buyurun Sayın Özdağ.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli milletvekilleri, Erzurum'un düşman işgalinden kurtuluşunun yüz yedinci yılını kutluyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylemiş olduğu gibi benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır fakat Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar kalacaktır demiş olduğu gibi Erzurum'da ilelebet payidar olarak kalacak ve bir daha da hiçbir düşman Türkiye topraklarına giremeyecektir. Emeklilere verilen bir bayram ikramiyesi var. Biliyorsunuz Türkiye'de ilk defa iki bin sekiz yılında, bu iki bin on sekiz yılında bayram ikramiyesi verilmişti ve bin liraydı. Neye tekabül ediyordu? iki yüz yirmi üç dolara tekabül ediyordu. Bugün ise dört bin lira vereceksiniz ve bu neye tekabül ediyor? yüz dokuz dolara tekabül ediyor. yüz on dört dolar, yani dört bin lira nerede? Hani kedi buradaysa ciğer nerede, ciğer neredeyse kedi, kedi, ciğer buradaysa kedi nerede denildiği gibi de bu dört bin liramız kimlerde? Bakın bin dokuz yüz doksan dokuz yılında en düşük emekli maaşı iki yüz yirmi sekiz lira. En düşük asgari ücret yüz yetmiş dört liraydı ve aradaki fark ne kadardı biliyor musunuz? Bu emeklilerin lehineydi. yüz otuz bir, yüzde yüz otuz bir olarak emeklilerin lehine tecelli ediyordu. Adalet ve Kalkınma Partisi iki bin iki yılında iktidara geldi ve yeni bir zam yaptı Kasım ayının içerisinde ve bu maaşları üç yüz otuz iki liraya çıkartmış oldu. iki yüz yirmi altı lirada asgari ücret olarak da para ödüyorlardı. Burada da yüzde yüz kırk altılık bir fark vardı. Bugün ise emeklilerin en düşük emekli maaşı asgari ücrete göre yüzde altmış daha azdır. Gelinen noktada şunu söyleyebiliriz. Yani size oy verenlerin maaşlarını kesiyorsunuz, alacaklarını vermiyorsunuz ama size oy vermediğini söylediğiniz kesimlere ise bu fakirlerden, bu yoksullardan veyahut da kıt kanaat imkanlarla yaşayanların paralarıyla o zenginlere paralar tahsis ediyorsunuz. Şimdi Suriye'deki gelişmelere gelince, Suriye biliyorsunuz bir rejim değişikliği oldu. Esad gitti ve burada bir H T Ş iktidara geldi. Burada Kürtler, Türkmenler ve Araplar yaşıyorlar. Sünniler, Aleviler, Şialar, Hristiyanlar, Müslümanlar yaşıyorlar. Peki burada ne yapmamız gerekir Türkiye olarak? Suriye'nin toprak bütünlüğü ve siyasal bütünlüğünü savunmamız gerekir. Suriye'nin toprak bütünlüğünü ve siyasal bütünlüğünü savunmamız gerekir. Buradaki Kürtler, bizim Türkmenler ve Araplar soydaşlarımız, dindaşlarımız, kültürdaşlarımız, tarihtaşlarımız, Sünniler ve Aleviler de beraberce Türkiye topraklarında Osmanlı'dan beraber birlikte yaşamış olduğumuz mezhep farklılıklarımız sadece bir inanç farklılığımız değil, anlayış farklılığımız, bir noktada yorum farklılığımız. Buradaki bir kişinin burnu kanarsa Türkiye buradan sorumlu olmak mecburiyetindedir. Ne diyordu Türkiye yönetenler? Biz burayı fethettik diyorlardı. Bir yandan burayı fethettik diyorlar ama Roma'da da İtalya, Fransa, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'de Suriye'nin geleceğiyle ilgili olarak da yorumlar yapmaya başlıyorlardı. Ya onlara da söyleyin. Deyin ki biz burayı fethettik.
Bizden izin almadan Suriye'de ne işiniz vardır diye söyleyin. Bu ironiyi de yapayım ben buradan. Ve o nedenle Türkiye'deki Türkiye yöneticiler bir Suriye'yi yönetenlerle ilgili daha çok teşviki mesaiye girimle girişmeli ve buradaki katliamları, buradaki herkese, Alevisinden Sünnisine kadar herkese insan diyerek bakılmalı ve burası egemen güçlerin at oynatacakları bir yer olmaktan çıkartılmalıdır. Bunun için gayret sarf etmeliyiz. O nedenle buradaki olayların takipçisi olmak hem Türkiye'de yaşayan her bir vatandaşın seksen altı milyonun iktidarın ve muhalefetinde görevidir diye sesleniyorum ve bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Türkiye bu konuda da inisiyatifini bir an önce almalıdır. Gelelim Türkiye'deki uygulamalara. Türkiye bu inisiyatifleri nasıl alabilir? Türkiye bunu bir hukuk devletiyle alır, demokratik devletle alabilir. Bakıyorsunuz bir şahıs kent lokantasına gitmiş, Vedat Milor. Kimdir bu şahıs? Bir gurme, dünya çapında bir gurme ve buradaki yemeklerden yemiş. Ve Ticaret Bakanlığı derhal bununla ilgili soruşturma başlatmış. Ticaret Bakanlığı, daha önceki Ticaret Bakanınız de, kocasının şirketinden buraya dezenfektan almıştı. Ve o suçu işleyenler hakkında suç olarak görmemişsiniz o ihaleyi. O şahsı iltifat etmişsiniz. Başka bir yere yönetim kurulu olarak atamışsınız ve teşekkür etmişsiniz. Ama şimdi yoksulların yemek yemiş olduğu, imkansızlıklar içerisinde kıvranan vatandaşların yemek yediği yerde bir şahıs yemek yedi diyerek örtülü reklam yapıyorsunuz diyerek soruşturma açıyorsunuz. Ya siz aklınızı peynir ekmekle mi yediniz Allah aşkına? Şimdi ucuz ekmek yemek yedi diyerek bir şahıs suç işlemiş olabilir mi? Şimdi Ayşe Barın'a gelince Ayşe Barın tutuklandı, gözaltına alındı. Bununla ilgili bir hakim karar verdi. Beraat kararı verdi. Beraat kararı verdikten sonra vay sen misin beraat kararı veren? Biz sana gösteririz dediler ve ticaret mahkemesine hakim olarak atadılar. Hani nerede coğrafi teminat? Hani nerede hakimlerin kararlarının teminatı? Allah aşkına bu davalarda, Türkiye'deki görülmekte olan davalarda, mahkemelerde hakimler herhangi bir şekilde sanığın lehine karar verirlerse veya iktidarınızın söylemiş olduğunun
Sayın Özdağ, buyurun tamamlayın lütfen.
Teşekkür ederim. Ne olacak akıbetleri? Onların yine terfi etmişsiniz. Bakın eskiden ağaç kabuğu yiyin diyordunuz. Onları cezaevlerine gönderiyordunuz. Şimdi ise ne yapıyorsunuz? Ticaret mahkemesine gönderiyorsunuz. Burada ihsas-ı reyler yapılıyor. Adalet Bakanı ihsas-ı reyde bulunuyor. Cumhurbaşkanı ihsas-ı reyde bulunuyor. Yani kanaatini ve kararını bir ishar ediyor, söylüyorlar. Bunu bu mahkemedeki hakimler karar verebilirler mi Allah aşkına, söyler misiniz bana? Kim verebilir Cumhurbaşkanı'nın sözlerinin hilafına kararı? Veremez Türkiye'de. Yargı korkutulmuştur. Türkiye'de yargı arkı, korkak, bazı davalarda korkak kararlar vermekte ve yargı perisinin gözleri de kapatılmamaktadır. Belli davalarda yargı mensupları ihsas-ı reyde bulunuyorlar dedim. Montreux davasında böyle oldu. Bir Montreux bildirisi oldu biliyorsunuz Kanal İstanbul'la ilgili. Amiraller bir bildiri yayınladılar. Hemen o bildiri üzerine bir baktık üst, üst yargı mensupları kararlarını veriyorlar. Bir baktık askerler kararlarını veriyorlar. Komutanlar kararlarını. Türkiye'de ne zaman oldu da askerler konuştuğu zaman birileri
Sayın Özdağ tamamlayın lütfen.
Hep beraber kızdık. Siz kimsiniz siyaset kurumunun üzerinde vesayetçiliğe soyunuyorsunuz dedik. Şimdi aynı şekilde bu Montreux bildirisiyle ilgili de bunlar yapıldı ve ardından da bu şahıslar beraat etti. Ne oldu? Lekelenmeme hakkı ne oldu? O lekelenmeme hakkını hiçbir zaman için kullanmıyorsunuz. Adalet Bakanı, Cumhurbaşkanı veya devleti yönetenler, özellikle hükümet yetkilileri ihsas reyde bulunmasınlar. Hakimlerin tarafsız ve bağımsızlığını hiçe sayan yer değişiklikleri, görevden almalar, hatta haklarında inceleme başlatılması da hukuksuzdur değerli milletvekilleri. Bakıyoruz sokak çeteleri var. Her gün İçişleri Bakanı diyor ki ben onlarca operasyon yapıyorum. Şu kadar uyuşturucu taciri yakalandı. Bu kadar çete yakalandı. Bu kadar işte efendime söyleyeyim mafya yakalandı. Peki bunların iklimini kim doğuruyor? Eğer siz sosyal devlet olsaydınız bu çeteler olur muydu? Eğer siz adaleti sağlamış olsaydınız, gelir dağılımında adaleti sağlamış olsaydınız veyahut da eğitimde fırsat eşitliğini sağlamış olsaydınız bu çeteler bu kadar cirit atabilirler miydi? Veyahut da bu çeteler her gün yeniden neşv-ü nema bulabilirler miydi? Bulamazlar.
Sayın Özdağ lütfen tamamlayın. Son defa açıyorum.
Şimdi bunlarla ilgili olarak da yeni bir işlem daha yapıldı. Kadıköy Belediye Meclisi'nde Başkan Vekili Ahmet Kurtuluş, AK Parti Grup Başkan Vekili Elif Lale Bilgili ile bir polemiğe girdiler. Kesinlikle bu Sayın Ahmet Kurtuluş'un yapmış olduğu davranışı tasvip etmiyoruz. Bir kişinin fikir hürriyetine veya konuşma hürriyetine kimse tahdit koyamaz. Koymaması gerekmektedir. Tamam, hemen Cumhuriyet Halk Partisi de bununla ilgili olarak işlem başlattı. Disipline verdiler. Disiplin soruşturması devam ederken aa bir de baktık ki ne oldu? Bu Ahmet Kurtulmuş hakkında gözaltı kararı verilmiş. Ve hatta gözaltı kararının üstesinde de tutuklanma kararı verilmek üzere de bu sevk edilmiş. Sonra ev hapsine getirilmiş bu, bu şekilde. Bakın bunlar doğru işler değiller. Siz yargıya müdahale ediyorsunuz ve insanlara kalkıyorsunuz, durumdan vazife çıkartan yargı mensuplarınız çıkıyor. Sizin atamış olduğunuz bu yargı mensuplarının bir kısmını da nedense tırnak içinde söylüyorum, hepsini söylemiyorum. Bir kısmı da buralara acaba torpille mi geldiler demek lüzumunu hissediyorum. C H P bununla ilgili soruşturma yapmıştı. Yahu siz şaka mısınız?
Son cümlenizi alalım Sayın Özdağ.
Yiyenlere soruşturma, hukuk ve adalet iyidir diyen iş insanlarına soruşturma ve dava, personele şirket kurallarını hatırlatan yöneticilere soruşturma. Nedir bu? Bir süre önce el, eltilerin kendi aralarındaki sözlü atışmalarına da soruşturma açılırsa şaşırmayacağım demiştim. E, ne oluyor yahu? Konuşma kısıtlandı diye belediye yöneticilerine soruşturma açanlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her gün muhalefetin sesi kısılırken niye bir şey yapamıyorlar? Dokunulmazlıkları var diye mi yapmıyorsunuz? Sonra bir de kusura bakmasın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız herhalde öyle tahmin ediyorum, o niyetle söylemedi ama Sayın Özgür Özel Bey bu son dönemdeki barış süreciyle ilgili inisiyatif, alma, inisiyatif almasını istedi. Kimden? Meclis başkanından inisiyatif. Ya bu meclis başkanı, biz burada grup kurduk. Bizim grubumuz sıralarını veremeyecek kadar inisiyatifsizdi. Veyahut da bu meclis başkanına üç ay önce bir soru sordum. O kadar önemli ki bakın K P S S'siz kaç kişiyi aldınız dedim. Orada bile inisiyatif alıp bir mektup bana yazamadı, cevabını yazamamış. Kalkmış barış süreciyle ilgili olarak da bu Numan Kurtulmuş Bey inisiyatif